bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde e, Göle ilçesinde doğmuş. Ama sekiz ay kendi ilçemde, doğduğum ilçede kalmışım ve İstanbul'a gelmişiz. Beyazıt'ta büyüdüm. E, Cibali Kız Lisesi'nde okudum. Babam Edebiyat Fakültesi'nde memur olduğu için Edebiyat Fakültesi'nin içinde büyüdük biz. on iki yaşında e, devrimci abilerimiz, ablalarımızla tanıştım ve onların yollarında gitmeye karar verdim. O siyasetle yoğruldum. Ben lise terkim. Çünkü yazdığım bir şiirden dolayı e, matematik öğretmenimin farklı bir görüşte olduğu için o şiiri okuduğunda e, siyasi olarak benimle bayağı irdelediler. Çünkü Cibali Lisesi'nin öğretmenleri o dönem daha farklı bir görüşe sahipti. Ve ben okuldan ayrılmak zorunda kaldım. Kadınların haklarının öğrenmesini istiyorum. Kadınlarımız haklarını e, bilmiyor. Hak verilmez, hak alınır. Ben de kadınlarımıza bu haklarının alınmasını istediğim için buradayım. Çeşitli projeler üretmek istiyorum kadınlara, faydalı olmak istiyorum. Kadınların bilmediği ya da görmediği, e, gitmediği yerleri kadınlara göstermek istiyorum. Ve siyasette artık biz erkekler tarafından yönetilmek istemiyoruz. Kadınlar olarak da söz hakkımızın olmasını istiyoruz. Bundan önceki Kadın Kolu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bıraktığı yerden o bayrağı alıp yürümek istiyorum. Benden hariç dört arkadaşımız daha var. Onları da bu yarışta başarılar dilemek istiyorum. Herkesin kendine göre bir, bir hayalleri vardır. Benim hayalim de kadınlarımız ve genç kızlarımız. Bunları yetiştirmek, bunları siyasete öğretmek, siyasette var olduklarını görmelerini istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadınlarına karşı büyük bir algı var. Benim kapalı olmam Cumhuriyet Halk Partisi'nde sanki görünmemem demek gibi, gibi gibi diyelim. İlk onun için çıkmak istiyorum. Ben devrimci ruhuyla büyüdüm. Örgütün ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Ve ben kadınları örgütlemek için gelmek istiyorum. Esenyurt'ta kadınların bir kadın pazarı olsun, sergilesinler yaptıkları işleri. Çok basit bir proje. Bir tandır evi açalım mahallelerde. İnsanlar ekmeğini yapsın, satsın. Evdeki yaptıkları işlerini değerlendirebilsinler. Çocuklarını kreşe bırakamıyorlar.
İşe gidemiyorlar kadınlar, en azından evdeki şeylerini değerlendirsinler. Onu düşünerek ben yola çıktım. Çünkü ben de bir ev kadınıyım. Evet, gerçekten kadınlar başardı bunu. Çünkü biz kadınlar basılmadık zil, çıkılmadık merdiven bırakmadık mahallelerde. Benim mahallem Güzelyurt Mahallesi, Adalet ve Kalkındırma Partisi'nin diyebilirim ki tam kuşattığı yer diyelim orayı. Giremezdiniz, imkanı yoktu yani. Ve biz oralarda binalardan kovulduk, yuhalandık. Sakallı abilerimiz, bıyıklı abilerimiz bize çok kötü sözler söyledi. Özellikle mesela beni gören, sen o başörtünden utanmıyor musun dendi. Ama biz yılmadık yani. Biz kazanacağız dedik. Çünkü yirmi yıldır biz ne çektiğimizi biz biliyoruz. Biz bunu yapacağız ve kazanacağız dedik, yola çıktık, kazandık. Ben kendi açımdan, kendi mahallemden konuşuyorum. yüzde on beşken biz yüzde kırk dokuza, yüzde elli altılara çıkardık ve imkansız görülen bir yerdi orası. Bu da kadınların sayesinde oldu. Çünkü girilmedik yer bırakmadık, insanları ikna etmeye çalıştık. Türkiye'nin halini görüyorsunuz. İnsanlar mutfağında artık önceden üç çeşit yemek yaparken şimdi bir çeşidi bile zorlanıyorlar. Siyaseti belirleyen mutfaktır, tenceredir. İnsanlar görüyordu ama birilerinin onlara bunları anlatmasını bekliyordu. Onu da biz yaptık. Mahallemizde çok güzel sonuç aldık. Ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bana layık gördüler, destek oldular. Biz olursak kazanırız. Ben değil. Ben kazanmıyorum zaten. Ekibim, ekibim kazanıyor. Yani ben, benlik diye bir şey yok. Eğer biz olursak, düşünün bir kibrit çöpünü, tek bir kibrit çöpünü siz kırabilirsiniz. Ama kırk tane kibrit çöpünü kırabilir misiniz? Kıramazsınız. Biz bu yolda, bu şiarla çıktık. İnşallah muvaffak oluruz. Esenyurt'ta da faydamız olur. Aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Herkesin hakkıdır. Herkes bir yola çıkabilir. Medeni cesaretinden dolayı bütün kadın arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kolay değildir insanların o medeni cesareti göstermeyi. Ama halkıma şunu söylüyorum, özellikle kadınlarımıza şunu söylüyorum. Lütfen hiçbir şeyi gözetmeden algılara kulak vermeyelim. Çünkü algılar gelip geçicidir. Mevkiler de gelip geçicidir, insanlar da gelip geçicidir. Ama yapılan şeyler kalıcıdır. Eğer siz oraya beni layık görürseniz kalıcı şeyler yaparız hep beraber. Ben, ben yapamam tek başına ama biz yapabiliriz. Var olmak istiyorsanız gelin beraber çalışalım.